Uzun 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 uzun. Yine. Uçuyorum la ben yine ya. Bir ananı ya.
Evet. Beyler. Rival klanın babası LoneyTunes. Şu an yayında.
Videoda mısın?
Evet.
Videoda mısın? Yayında video.
Orospu çocuğu ya. Ha kanka. Video. Tamam.
Hadi bırak şu yemeği de.
Nereden sıktı bana? Nereden sıktı bana? Hadi be Mert, hadi be Mert.
Tamam alıyorum, bekleyin ya.
Bırak şu yemeği de hadi.
Pompa mı? Pompa mı? Beyarak, bumbayarak. Balkon. Ben balkona bomba atayım. Arka var. Arka var.
Orta şey var. Benim
Ananı sikeyim.
Helal. Onun anasını sikeyim, gelsin gelsin.
Fazla gitmedi.
Yok, kalıyorum olduğum yerde. Pustum amına koyayım. <gasps>
Ben de geri çıktım.
Mert eğer videoyu şey yaparsan.
Ya her halükarda atacağım. Gelsin o şuna bıçak atacağım.
Ne oldu la?
Acaba nerede ya? Bıçak da çekemiyorum elime şu an. Duyacak diye.
Çöp evdeydi en son. Yapma Mert.
Yok.
Hadi.
Uzun da.
Bak gitme gitme.
Batu'ya bak, Allah çarpsın.
Bir gitmeyin gelsin, bir gitmeyin.
Kile aç bu çocuk. Kile aç amına koyayım.
Kanka açılıyor. Vay izle. Allah'tan kasımız var.
Oğlum bunları ağlatacağım ya. Yok böyle bir şey ya. TK atacağım amına koduklarıma.
Chat bana dua etsin Allah çarpsın. Başka bir şey değil.
Uzun gelebilir ya. Uzun aynen.
Sadaka istedim. Sadece kill sal.
Benzin de var ya.
Uçma. Uzun. Girebilir Alazo. Tankın orada uçtum. Uzun diyor.
Şu adama mı öldün ya?
Kanka o da var. Tankın üstünde, tankın üstünde. Tankın üstünde. Adam.
Geçti gibi kanka.
Geçmedi la bu tanktan atlarken.
Ananı sikeyim ya. Fark etti beni.
Batu bir korusana şuradan bir silah alalım kanka.
Balkon var. Balkon var.
Ay.
Balkon var.
Kardeşim. Oğlum bir tane silah yok mu amına koyayım ya?
Ya balkondaydı ya.
Batu kafayı yedi.
Nasıl vurdum onu götünden?
Dur dur. 400 MS mi? Ananı sikeyim.
AZ değil ya.
400 MS dedi. Hayır hayır. Neyse. Ağlıyor. Helal Murat. Alazov aşireti. Tank üstünde. O tankta var.
Canat. Uzun canat. Canat.
Şş, bir dakika. Emre geliyor sana.
Benim de canım var.
Emre geldi.
Çöp ev var. Çöp ev destek olamayacağım.
Kanka. Oyun içeri şeyin canı az. Aa içeri.
Bu nerede? Batu nerede?
Helal.
Çöp ev değdi.
Sonra. Orta yine bir şey olabilir.
Beraber oynayalım.
Murat sen eğil, ben sana bakayım mı?
Beraber oynayalım.
Aynen, biraz sola çevir mouse'u. Sola çevir mouse'u. Aynen. Kanka içeride bekliyor öyle siyah karakterli. Pencerenin oradaydı, gitti. Orta atlamış olur. Ortaya bak. Roket ortaya bak. Roket ortaya bak. Geliyor Murat, geliyor Murat geliyor. Adam nasıl kasıyor? Adam uçuyor.
Basamıyor hatta. Görev başarılı.
Evet beyler, görmüş olduğunuz gibi rival botunun, rivallerin botluğu yani hem hile aç, hem hile aç, hem yenil.
Rivallerin babası. Bir dakika.
Yani bu kadar da olmaz ya. Arka var ya.
Bir tane uzun var.
Yapma.
Orta git, orta git, orta git, orta git.
Girdi mi?
A da girebilir.
Kanka var.
Balkon var.
La geldi la. A içeri, A içeri, A içeri vuramadım. Teksin.
Uzun var.
O adam fena açıyor. O adam fena açıyor.
Hadi ya. Alak ya.
Oğlum adam nasıl uçuyor?
Görev başarısız.
Nasıl internet?
Hadi. Hadi.
Ne?
Ha.
Bak korktuğum şey başıma gelmesin biliyorum.
NP.
Uzun var dayı. Uzun var.
Dur ben balkonu bombalıyorum. Nasıl bomba uçmuyor la o? Ana çok garip.
Uzun var. Uzun var.
Batu ay tutsana.
Oğlum hadi ya alalım şunu.
Kısa içeri, kısa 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 vur la kısa yere. La vur la. La oğlum vursana Murat, niye vurmuyorsun? Şanas.
Helal.
Son adam. O uçuyor, o uçuyor.
Ne yapalım biliyor musun? Batu gel kanka kırığa.
O adam uçuyor.
Kırıktan ağa bak.
Uçuyor zaten.
Batu gel kırıktan ağa bak kardeşim. Çöp bende. Yusuf uzun bak. Yusuf adam gibi oyna. Çıkıp tek atmasın.
Geldi.
Oğlum nasıl uçuyoruz bu çocuğu ya?
Ya estağfurullah.
Tamam.
Kanka be. Ananı satayım nasıl uçuyor? Oha. Böyle fiş tak yapıyor. Yemin ederim fiş tak yapıyor.
Ama ona yaramayacak.
Vurun şunu, gözünü seveyim vur. Ananı satayım. Batu vur onu.
Yapma yapma. Batu gösterme kardeşim.
Adam fiş tak çıkar yapmıyorsa ben de bir şey bilmiyorum ya. Adam çöpte. Helal.
Helal.
Amına kodumun oğlu.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Neyse dur videodayım. Hı.
Şimdi ismine ne yap biliyor musun? Rivallerin babası Doney yaparlar.
Aynen doğru diyorsun.
Bir yapma.
Dur kanka nerede benim?
Yazmayın altına yazmayın. Bak Murat ne yap biliyor musun?
Rivallerin babası.
Yaz. Yaz 3 tane O yaz, soru işareti koy bırak.
Gerek yok oğlum.
Yaz ya, ne yapacağım?
Rival babası ne oldu? Olur mu?
Olur olur.
Rival.
Babası Doney.
Emre çıksın. Emre kanka sen müsaade.
Hadi değiştim. Hadi bakayım sen de değiş.
Ben müsaade ver.
Ama isim kartı alıyor. İsim kartı alıyor. <laughs> Ya.
Kanka var ya çok güzel malzeme oluyor şu an videoya.
Allah çarpsın var ya. Çok güzel ya. Güvenlerin babasını orada etmez.
<laughs> Bak bak parası yetmedi herhalde.
<laughs> Gitti bak indirimde mi gitti bak.
<laughs>
O ver. Yeşilen yaz.
Emre senden 10 dakika müsaade istiyorum, konuşamadım.
Evet mücadele istiyorum.
Sonra ben çıkacağım kanka.
Emre şunlara bir koyuyoruz da kanka.
Adam var ya bir ışınlanıyor.
He he he. Lan netini düzelt.
Allah. Böyle bir şey yok. Suriyeci Suriyeci.
Suriyeci
Evet bu korekt.
Hazır çekerim de.
Cia Bove Bove Keri Kuzi
Rivallerin babası dedi. Hazır çek.
İzciye bu kırmızı kere.
Enayi.
Götü yemedi bak, götü yemedi ya.
Götü yemedi. Allah çarpsın götü yemedi ya.
Beni ayrılayım.
Hastalıkları bulma lan.
Vallahi ne bileyim götüne koyayım hepsinin ya. Salak amına koyayım.
Bir de benim gibi bir adam kısadan atlamış ne var?
<laughs>
Anlamıyorum.
Mert 400 MS dedi ya bu. Ne alaka lan?
Hı.
Evet kanka pink. Böyle gider sikeyim. Oğlum bak. Gider üstü, dördü, Mert hepsini sikeyim.
Yoksa maçtan çıkarsın değil mi?
<laughs> Ama ne vurdum? Ama ne vurdum Batu?
Ne sikeyim abi?
Ya öyle amına koyayım. Maçın başında dedim ki bak MCS'yle esneteceğim siz dedim. Esnetirsin dedi.
Mert.
He kanka.
Aklıma bir şey geldi kanka.
Ne geldi bebeğim söyle.
Tanktan sen çöp kapısını rahatsız et, tamam mı? Yusuf götümde dur, pencereden B çöple çatış.
Dur düşün.
Ben bombamı fırlatayım. Kriz çekeceğim.
Götünü sik.
Tamam mı?
Anlamadım ki. Kanka, oğlum, o da kolay mı?
Diyorum ki buca gri Nigo tank, sen kapı pencere, ben bomba. Düşman al sana bombayı, anladın mı?
Hayır oğlum öyle demeyeceksin. Ezici ya kuzu keri meri popa. <laughs> Oğlum bak bir insan bu kadar aciz olabilir mi ya? 5 5 20'ne çakıyoruz. Adama TK atacağım elimdeki MCS ile hala alttan pompa diyor ya. Abi bunların böyle kelime...
Bak bir de ne diyor? İlk elin şerefi. Al sana şeref.
Abi bak ben şimdi yine değiştireceğim ismimi, tamam mı?
Helal.
Gel kanka gel.
Ya bak bir şey söyleyeyim sana, kırılacağım ama ISO. Benim adamımı alıyorsun.
Bak
Arkamız geliyor, arkamız geliyor, arkamız geliyor.
B'ye vurdum beyler. B'ye vurdum.
Ben seni vurdurur muyum Mert?
Kanka canım çok az, ben o sisten geçemem.
Benim sesim geç. Benim sesim geç.
Tamam o zaman. Desene bebeğim.
Ve B'den
Kız şırfıntı gel buraya, duyuyorsan beni gel. <laughs>
Çöpe bakın abi, benim burası.
Mert yayın mı yoksa video?
Video kanka.
Ha iyi. Gel lan buraya yıllı. Yıllı. Şunu şu. Hadi.
Onu yönünü sikeyim. <laughs>
Allah'ım. Allah'ım.
Rivallerin babası LoneyTunes ismini değiştirdi herkesin gözünün önünde. Yine değiştireceğim.
Oo gel gel bana gel.
Geldi orta, aldım.
Bak İso. Yaralacak şimdi.
Ya Batu bir şey söyleyeyim. İso'nun hiç sevmediğim bir özelliği rakibine çok acı vurması. Kanka bir şey var. Balkon var Murat, gördün.
Canım iki.
Çok ağır ezici bir skorlarla insanları vuruyor. Helal. O adam hala uçuyor yalnız.
Canım iki beyler, ona göre oynayın. Hadi.
Sizce bu.
Ananı sikeyim.
Gel buraya amına.
İso pusuda bekliyor İso. Uzunda uzunda uzunda.
Dur Batu dur Batu dur Batu dur Allah'ını seversen.
Bot.
Adamın canı yok.
Git üstüne oyna, git üstüne oyna. Murat, İso üstüne oyna, İso üstüne oyna. İso üstüne oyna.
Hadi kuzu kerimeri. Ne yapıyorsun?
Hilesini açsın ya, aç.
Kanka maç skorlarını SS alıyorsun değil mi?
Alıyorum.
Al bana at, ben onları paylaşayım.
Kanka uzun bir süre sağ taraftan geldi. Evet güzel evet.
Tamam gelsin gelsin. Rahat ol bebeğim. Lan?
Ya abi bu adam internetini peşine mal amına.
Kanka internetin içinde buradan götüne sok.
Heh geldi.
Götüne sokuyor onu.
Ne götüne?
Kaskı ama kaskı.
Çöp de açıldı, çöp de açıldı.
Ama kaskı, ama kaskı.
Bak şimdi bak.
Dur bekle.
Yalanın mucizesi bak. Eşek gibi gelme gelme abi. Batu öyle gelirsen böyle yersin.
Tamam sessiz ol kanka. Şimdi videodayım. Batu bir şov yapsın. Şov değil de taşak geçsin yani.
Batu her zaman şovcu bebeğim.
Taşak geçiyor kanka Batu.
Gördün mü? Bak gördün mü? Taşak geçiyor.
Kanka videom var. Şey videom diyorum. Sürem var. Rahat oyna.
Allah.
Ama Batu isteyecek.
Aynen.
Yavrum neredeysin?
Benim burada pusmuş olabilir mi?
Pusarsa yer fangı. Kanka sıkma. Onun kanka vur kaç istersen ya. Üstüne oynama. Çıkıp çıkıp oraya vuracak zaten. Helal ya.
Ya.
Abi sen nesin ya?
Sadece diyorum ki Ezici go Batu.
<laughs> Enayi. Hala pompa diyor. Aciz amına kodum aciz ya.
Maç SS'lerini aldın mı? SS'leri al da.
Aldım aldım.
Ondan sonra Ezici go. Geliyor.
Bunu da çek bunu.
Aha.
Bunu da çek.
Aha. Dur dur. Batu Batu yeter artık. Batu yeter ya. Ayıp ama ayıp denen bir şey var. Vur şunu vur şunu.
Ananı zaten uzun da.
Tamam Murat alır ya.
Diğer uzun hazırlayın.
Diğerini al da. Diğerini al da. Sıfıra karşı bitirek.
Ha şu APC'yi alsam mı bari?
Allah Allah Allah.
Murat amacımız taşak geçmez.
<laughs> Bir bomba gelir ve Murat.
Pencereler kırık değil, sus.
<laughs> Allah ben bunlara bir şey oynarım ya. Abi oynayacağım Allah'ın çarpsın. Yat aşağı. Gel buraya.
İsmimi değiştirdim ya. Furkan şaşırdı amına koyayım. Bu kim diyor.
Ya o bombayı atmasaydın ya.
Helal. Abi.
Uzun açık.
Batu, balkonu bir ele, Batu, balkonu bir ele geçsene kanka.
Batu.
Batu erkeği görüyorsun değil mi?
Bak.
Arka geliyor bir de. Dur ben A'ya gidiyorum kanka. Ben A'ya giderken sen şey yap. Rahatsız et diyeceğim de.
Merdiven olabilir kanka.
Var. Son.
Ah be ya.
Lan? Lan 40 ev 40 ev 40 ev.
Batu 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 Batu. Enayi.
<laughs>
Adam K1'e gitti ya. Ya ya.
<laughs>
Verme odayı, verme. Verme. Siktirsin.
Ne vereceğim ya?
Dur dur dur. Onlar kendi çıksın.
Şuraya bot rival yaz. Bot rival yaz.
He ya, bot rival yaz şuraya. Şuraya bot rival yaz. Bak bir de botlu netines yazmış.
Allah'ım sen de. Enayi. 1 RB yedi.
Nereye gitti o?
Ertesi round dur dur.
Nereye gitti?
1 RB yedi. Ertesi round bir bıçak yedi. Bir dahaki maçta bir K1 yedi. Daha ne yiyeceksin? Yaran mı yiyeceksin? Siktir git.
Neyse beyler, fena koyduk yalnız.
Kardeşim çek çek burayı.
Videoyu bitiriyorum.
Bitir.
Aynen.
Bitti mi şu anda?